Sevgili izleyenler, şimdiki haberimiz size Haber elli yedi gazetesinin bir e, sayfasından alıyorum bu haberimizi. Sinoplu genç mucit elektrik üretti. Evet, e, merkeze bağlı Dibekli köyünde ikamet eden motosiklet tamircisi Muhammed Karga, motosiklet dinamosu, regülatör ve otomobil aküsünü kullanarak yaptığı rüzgar türbünü ile kendi elektriğini kendisi üretmeye başladı. Evet, Muhammed'i e, mekanında ziyaret ettik. Yapmış olduğu buluşu gördük, e, biz beğendik ve işte size Muhammed ile yapmış olduğu buluşu, rüzgar türbini. İşte hani yıllardır diyorlar ya bize rüzgar yeter. İşte rüzgar türbini ve işte Muhammed Karga.
Rüzgar oradan vurdu mu yukarı kalkar.
Anahtarı al suyun yüzünden.
Tamam tamam alırım.
Böyle demek.
Herhangi bir aküde şarj
Evet. Ben yaptım bunu çok daha büyük. Bu arkamızdaki dönen pervaneyi e, yapmak nereden aklına geldi?
Köyün elektriği durmadan gidip geliyordu. Hani benim de aklıma geldi hani bu elektrik kesince ne yapacağız filan diye.
Sen ne iş yapıyorsun normalde?
Normal motosiklet tamircisiyim.
Evet, sonra
Ondan sonra böyle bir şey aklıma geldi.
düşündün.
Yani düşündüm, biraz da internetten araştırdım.
Evet.
Ondan sonra işte sonra şeye gittim, sanayiye gittim. Bu yani yüksek voltlu şarj dinamosu aradım. O pervane döndükçe hani şarj dinamosu devreye giriyor. Şarj dinamosu aküyü şarj ediyor. Aküde e, invertör denilen bir tane cihaz var. on iki voltu iki yüz yirmiye çeviriyor. O akü, aküdeki ceyran invertöre gidiyor. Yani invertörden çıktı artık hani televizyonu mu mesela ev elektriği veya başka bir şeyler mesela matkap filan araç gereç. Ya bu bana ne kadar mal oldu? Aslında fazla da bir maliyeti yok. Hani mesela ayakları dersen hani hurdacıdan, hurdacıdan alma normal bir demir parçası. Şarj dinamosu desen sanayide hani hurdacılarda çıkan arabalardan. Pervane desen kendin yapıyorsun demirden kesip. Yani fazla bir maliyeti yok. İlk bu ilk yapmam. İlk bunu denedim. Bunun daha da güçlüsünü denemek için ikinciyi yaptım. Normalde bağlıydı. Kablonu koymuş oraya.
Şimdi
Babam ne yapıyor mesela sabahtan koyuyor. Akşama kadar aküyü şarj ediyor. Akünün şarjıyla da.
tamam mı?
Şu konjektör.
<laughs> Evet.
Bu da manyeto. İçindeki konjektör. Bu da elektriği üreten manyeto. Tas var, tasın içinde statör var.
Biraz daha ince alet içeri doğru gir, içeri doğru gir.
Yani statör nasıl diyeyim, hani bu pervane döndükçe bu kayış alttaki manyetoyu çeviriyor. Onun içindeki statör de elektrik veriyor. Yani bu konjektörde elektrik elektriği hani mesela buradan on iki volt geliyorsa mesela bu biraz daha elektriği yükseltiyor ve buradaki elektrik aküye gidiyor. Aküyü dolduruyor. Akü dolduktan sonra aküden çıkan im, aküden doğru invertöre gidiyor. on iki voltluk bir e, parça var. O on iki voltu iki yüz yirmiye çeviriyor. Yani ev elektriğini.
Yavaşla şu, şu tarafa alalım.
Kayış alalım mı?
Heh, alalım. Hadi. Şu tehlike olabilir ha. Çok çok dikkat ol. Öyle
Yok ben arkadan.
Tamam.
Ya o aşağıdaki ilk yaptım. O bu ikinci.
Bu ikinci yaptın.
Bu biraz daha hani yüksek volt.
Bunun gücü de yüksek.
Aynen.
Yaklaşık olarak ne kadar çalışıyor bu?
Bunun gücü de yüksek.
E, ne kadar rüzgar eserse şu aküyü dolduruyor?
Yani aşağıdaki mesela aşağıdakini örnek verirsek altı veya yedi saatte. Hani dönersen hani tam da hızlı dönmesine gerek yok.
Evet.
Hani normal turda dolduruyor. Aşağıdaki altı yedi saat sürüyor. Yani bu biraz daha düşük. Mesela bu iki üç saatte bir aküyü dolduruyor. Yani bir araba aküsünü dolduruyor kırk beş amperlik.
Bu araba aküsü bu evin ihtiyacının ne kadarını karşılıyor? Kaç saatini karşılıyor?
Yani nasıl diyeyim? Mesela pervane döndü. Mesela üç dört saat döndü. Ondan sonra rüzgar kesildi durdu. Yani o akü bir gün bir gün idare ediyor evi.
Aydınlatmayla televizyon.
Aynen. Aydınlatma, televizyon.
Ama buzdolabı, çamaşır makinesi kullanmıyoruz zaten.
Yani. Ya tabii onları kullanabilirsin. Mesela daha yüksek bir watt koy mesela iki yüz amper akü koyarsan yani o biraz daha şey yapar. Yani buz şey, televizyonda çalıştırırsın, elektriği yani her türlü şey işi görür. Veriyor. İnvertör on iki iki yüz yirmiye çeviriyor. Ev elektriğini yani.
Bunlar da işte invertöre giden şeyler bak.
Aynen. Bak, invertöre giden ceyran bunlar.
Hı hı.
Mesela çevirsek ceyran gelir bunda bak.
Aynen.
Hafiften.
Şimdi.
Çevir basın abi.
Heh.
Bak çatırıyor.
Evet. Bitti durdu. Şimdi bunu bir döndürelim. Dönecek hale getirelim. Songül. Bunu dönecek hale getirelim. Heh.
Bu şekilde.
Hı hı. Tam böyle daha iyi.
Mesela bugün rüzgar, rüzgar yok ama mesela dün vardı. Dün aküyü bağladım. Bu akü boştu. Ondan sonra pervane bayağı bir döndü. Ondan sonra aküyü şarj etti. Yani gördüğünüz gibi şu an ampulde yanıyor. Yani bunu hani dün akşam bıraktığımda akü boştu yani hiç dolu değildi.
Hiç rüzgar olmamasına rağmen şu anda yanıyor.
Yani şu an hiç rüzgar olmamasına rağmen yanıyor. Yani e, önceki dediğim gibi hani dört beş saat daha idare edebiliyor. Tabii daha yüksek amper akü takarsak daha da çok idare ediyor.
Çekemedim, ses kaydedeyim mi? Heh.
Alıyordu.
Tamam.
Tabii bu ufak bir örnek.
Daha büyüklerini yapacağım.
Yani daha büyükleri de var.
Şey yukarıdan aşağı çek.
Ona da çıkacağız, ona da.
Ha, ikisine bir mi?
Ona da kız ha. Bu şimdi yerde gezmesi kolay oluyor ya.
Tamam, benden bir işiniz var mı?
Senden iş, sen ne yap? Sen bütün işimi senden aslında.